Arkadaşlar sizi nefis bir otomobile tanıştıracağım. Hemen sağımda duran yepyeni Fiat 500e. Arkadaşlar elektrikli Fiat 500e ülkemizde satışa sunuldu. Tek bir donanım paketiyle geliyor. La Prima Bocelli isimli bir donanım paketi. Ama burada 3 karoser seçeneğimiz var. Bunlar hatchback, 3+1 ve cabrio. Benim size bugün anlatacağım versiyon ise 500e'nin cabrio olan versiyonu ve bence kesinlikle en ama en havalısı. Neden mi? Birazdan zaten size sebebini göstereceğim. Gelin otomobilin yepyeni tasarım detaylarına bakalım. Öncelikle elektrikli 500e son derece güzel durduğunu söylemek istiyorum. Çok ikonik bir tarz, farklı bir tarz. Evet, küçük bir otomobil, biraz da fiyatlı. Evet, 900.000 TL civarında bir fiyatı var bu otomobilin ama ben 500'ü sadece, daha doğrusu 500e'yi sadece fiyat üzerinden değerlendirmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Tabii ki günümüzün fiyat koşullarında göz önünde bulundurursak. Şimdi otomobilin tasarım detaylarını görüyorsunuz. Gerçekten son derece şık. Burada müthiş led farlarımız var, yuvarlak. Hani böyle tam bu otomobile özgü farlar. Çok güzel gözüküyor, çok şık gözüküyor, çok güzel duruyor. Bakın şurada böyle çıkıntılar var. Bunlar sinyal ledleri. Sinyal yaktığınızda bunlar yanıyor. 17 inç lastiklerimiz ve jantlarımız son derece güzel duruyor. Bu otomobile yakışmış. Hemen otomobilin böyle bir başından bir başına kadar böyle bu şekilde uzanan bir çıtamız var. Hemen arkada La Prima 500e yazıyor. Bunun bir elektrikli 500 olduğunu da, elektrikli otomobil olduğunu da buradaki böyle bir E yazısından anlıyorsunuz ama açıkçası hani otomobillerden çok anlamayanlar hani bu otomobilin elektrikli bir otomobil olup olmadığını bence pek anlayamayabilirler. Sadece nasıl anlayabilirsin? Otomobil çok sessiz. Giderken hiç ses çıkartmıyor. Belki oradan anlaşılabilir. Neyse. Şimdi otomobil zaten çok küçük bir otomobil. Bu da size şehir içinde, dar yollarda, dar sokaklarda manevra yaparken, park ederken çok ama çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Onu söylemek istiyorum. Özellikle otomobilin direksiyon turu son derece başarılı. Yani etrafında çok güzel bir açıda bu otomobil dönmeyi başarabiliyor. Zaten bu otomobilin, bakın şöyle <laughs> hesap edelim sizle. Bakın 1, 2, 3. Yani 3 metre falan gibi bir uzunluğu var Fiat 500e'nin. Zaten bu otomobil kesinlikle kendini şehirde iyi hissettiriyor. Şehirli bir otomobil. Sürüşe vesaireye birazdan geçeceğiz. Gelin bir de size bagajını göstereceğim. Otomobilin çok sempatik bir bagajı var. Gelin beraber bakalım. Şimdi bu otomobil kabrio olduğu için bu tavan, şimdi siz ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bir baştan bir başa kadar açılıyor ve gerçekten de hani nasıl diyeyim böyle en havalı 500 haline geldiğini söylemek istiyorum. Onun dışında gelin bagajımızı beraber açalım. Burada güzel bir Fiat logomuz var. Burada da 500e yazımızı görüyoruz. Böyle yine turkuaz renklerle yazılmış elektrikli bir otomobil sahip olduğumuzu bize gösteriyor. Arka stoplarda böyle C şeklinde ledler de bence güzel duruyor. Bu otomobilin tasarımına yakışmış. Bu tavan bu arada üzerinde gördüğünüz gibi Fiat yazıları var. Bu da bence güzel düşünülmüş bir detay. Ya böyle sıradan bir siyah ya da böyle gri renkli bir tavan, kumaş tavan yapmak yerine yine burada böyle Fiat yazılarını koymaları bence hani bunlar küçük gözükse bile bence şık ve farklı detaylar. Gelin bagajımızı açalım. Bakın hiç böyle açılan bagaj gördünüz mü? Herhalde Fiat 500'de ilk defa görüyorsunuz. Bagaj demek değil de aslında bagajlık dememiz daha doğru olur. Neden? İşte bu otomobilin bagajı bu kadar. Cabrio versiyonunun bagajı bu kadar arkadaşlar. Çok büyük bir bagajımız tabii ki yok. Çünkü bu otomobilin birinci hedefi zaten şehir otomobili olması. Ama bu oraya ne sığar? Cabin boy bir valiz sığabilir diye düşünüyorum. Gelin kapatalım.
bagajımızı. Hemen burada bakın görüyorsunuz. Geri görüş kamerası var bu otomobilde. Geri görüş kamerasının da kamera kısmı hemen buraya yerleştirilmiş. Şimdi size otomobilin arka koltuklarını göstereceğim. Haydi gelin. Arkadaşlar 500e'nin arka koltuğu tabii ki tek kapı olduğu için 500e'nin arka koltuklarına bu şekilde ulaşabiliyorum. Bu otomobil arkadaşlar tabii ki daha çok tek iki kişinin kullanması için uygun bir otomobil. Ama kısa sürelerde olsa otomobilin arkasında da en azından iki koltuk var mı dediğimizde var. Onu söylemek istiyorum. Hemen burada herhangi bir bardak vesaire yer verilmemiş. Hani bu otomobil daha çok iki kişinin kullanımına uygun ama gerektiğinde tabii ki üçüncü kişi de burada oturabilir. Tabii yolcu koltuğu çok geride duruyor. Bunun birazcık şimdi öne alacağım, size göstereceğim mesafeyi. Size şöyle göstermek istiyorum. Şu an en arka konumda tabii bu. Bunu birazcık böyle ileri aldığımız zaman hani en azından bir miktar daha şuradan görüyorsunuzdur. Arkada en azından yolcu kısmının arkasında böyle minyon <laughs> tipler oturabilir diye düşünüyorum. Mesela Serra, sen sığarsın arkaya. Evet, Serra arkaya sığar. Kendisi çok ufak tefek çünkü. Evet, otomobilin dış tasarım detayları arka koltuklarda bu şekilde. Şimdi isterseniz iç kısma bir geçelim. Beraber şu iç kısmı bir kurcalayalım bakalım. 500e Cabrio'nun içinde neler var? Haydi. Önce gözlüklerimi çıkarıyorum. Daha iyi anlayabilmek, daha doğrusu görebilmek için. Şimdi hemen buradan hazır açmışken size göstereyim. Burada bir kolçak alanımız mevcut. Daha burada bir kolçak var. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir kolçak alanı var. Burada da bir saklama alanı var. Yani ikili saklama alanı söz konusu. Bu kolçakta böyle ileri geri gidebiliyor. Hemen onu göstereyim. Şimdi bu arada içinde Type-C var, USB var ve 12 voltluk bir çakmak girişi söz konusu. Koltuklarımız deri, son derece şık duruyor. Bakın buradaki 500 yazılarını görüyorsunuz. Çok böyle orijinal, farklı detaylar var otomobilde. Malzeme kalitesi ve ambiyans bence şaheser. Yani çok güzel hissettiriyor, iyi hissettiriyor. Farklı bir otomobil kullandığınızı hissediyorsunuz. Üzerinde uğraşılmış, çalışılmış, denenmiş bir otomobil olduğu her halinden belli. Şuradaki malzeme, özellikle şu malzeme falan çok hoşuma gitti. Onun dışında ekran üzerinden, bu tabii ki bir multimedya ekranı görüyorsunuz. İşte kablosuz bir şekilde tabii ki Apple CarPlay vesaire bunları kablosuz çalıştırıyor. Bu ekran üzerinden otomobilin her türlü ayar, ıvır zıvır, navigasyon, telefon, bağlantı, bir şeyler, konfor, var olan her türlü ayar bu ekran üzerinden yapılabiliyor. Onun dışında hemen altında klima kumandalarımız var. Klima kumandalarının altında kablosuz şarj alanımız var. Hemen orada bir USB çıkışımız var. Bakın havalandırma mazgalları da, menfezleri özür dilerim, bu şekilde. Hoparlör sistemimiz JBL. Bu otomobilin müzik sistemi JBL Andrea Bocelli ile beraber yapıyor. Bu otomobilin isminin Bocelli olması, donanımın Bocelli olmasının sebebi de bu. Andrea Bocelli ile, ki İtalya'nın en ünlü biliyorsunuz, dünyaca ünlü şarkıcı, prodüktör vesaire, çok ünlü bir şahıs kendisi. Bocelli ile beraber burada bu otomobilin müzik sistemini geliştiriyor JBL ve bence gerçekten bu otomobil müzik sistemi konusunda son derece başarılı. Çok güzel bir direksiyon, çok beğendim. Böyle iki kollu bir direksiyon var. Çok güzel duruyor açıkçası. Şık duruyor, farklı duruyor. Otomobili anahtarsız girdikten sonra otomobilime cebimdeyken buraya basarak motoru hemen buradan çalıştırabiliyorum. Peki viteslerimiz nerede? Hemen burada. Görüyorsunuz. Son derece basit ve kolay. P, R, N, D. Kafa karıştırıcı hiçbir şey yok. Onun dışında kolçağın hemen ön kısmında da arkadaşlar otomobil elektronik park frenimiz var. Hemen burada. Onun yanında şöyle gösteriyorum.
Müzik sistemimizin açma kapama ve volume tuşumuz burada. Hemen yanında da önemli bir tuş var. Size göstereceğim şimdi. Normal, Range ve Sherpa diye bir 3 farklı E modu var bu otomobilde. Yani 3 farklı sürüş modu. Diyeceksiniz ki konfor nedir? Tabii ki konfor modda rejenerasyondan, rejeneratif enerjiden çok daha kısıtlı yararlanıyor. Peki Range'de ne yapıyor? Range modu aldığımızda otomobil biraz daha menzili uzatıyor ve siz ayağınızı gazdan çektiğinizde kendi güzel sert frenlemeler yapıyor ve rejenerasyondan daha çok yararlanıyorsunuz. Sherpa diye bir mod var. Bu arada yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Sherpa, Serpa diye okunuyor. Sherpa, Serpa neyse. Bu modda da klimayı falan kapatıyor. Birçok şeyi kapatıyor. Devre dışı bırakıyor. Menzili top seviyeye çıkartıyor. Ama burada bayağı bir rejenerasyondan yararlanıyor. Bu mod büyük bir ihtimalle artık hani hiç menziliniz kalmadı. Yolda kaldınız kalacaksınız. Bu moda geçiyorsunuz ki size biraz daha menzil katkısında bulunuyor. Onun dışında otomobilin yine eşya gözü açısından gelin bakalım. Buradaki E modun hemen altında dediğim gibi böyle bir kolçaklık eşya gözümüz var. Torpidomuz hiç fena değil. Bardaklıklarımız hiç fena değil. Hemen burada kapı tutamaklar içi bile aslında yer olarak kullanılabilir. Ve bu otomobilin çok enteresan özelliklerinden bir tanesi de kapıların açılması. 500e'nin kapılarını açmak için hemen burada yer alan bir buton var. O butona basıyoruz ve böyle gördüğünüz gibi kapıları açıyorsunuz. Aynı zamanda mekanik olarak da buradaki kolu çekerek de açabiliyorsunuz. Aynı şey sağ taraf için de geçerli. Bu da bence farklı değişik bir özellik olmuş. Şimdi gelelim otomobil iç mekanındaki en can alıcı ve farklı özelliğe. Bu arada iki kişi için iç mekan genişliği, rahatlığı, ferahlığı son derece yerinde. Burada da ben hiçbir şekilde bir sorun görmüyorum otomobilde. Bu arada direksiyon üzerinde de çeşitli kumanda butonlarımız var. İşte bu gördüğümüz dijital gösterge tablomuz çok güzel gözüküyor ve hani nasıl diyeyim size, çözünürlüğü de güzel, takibi de son derece rahat. Kolay adapte olabiliyorsunuz. Yani bu otomobili kullanmaya başladığım andan itibaren 500e'ye çok kolay adapte oldum. Hiçbir şekilde bir zorluk yaşamadım. İşte bu otomobilde ikinci derece otonom sürüş var. İşte adaptif hız sabitleyici, şerit takipler vesaire. Onların da ayarları yine bu ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Ve tabii ki direksiyon üzerindeki kumandalar üzerinden. Bu direksiyon üzerindeki 500 yazısını çok sevdim açıkçası. Bu otomobili daha böyle özel göstermiş bence. Mesela buraya Fiat da yazılabilirdi ama buraya 500 yazmışlar. Çok bence şık ve güzel duruyor. Peki gelelim en can alıcı yere. Otomobilin tabii ki kabrio tavanı. Bakın hemen şurada iki tane tuşumuz var. Basıyorum. Ve bir anda Fiat 500e kabrio bir otomobile dönüşüyor. Siz de şöyle görüyorsunuz zaten. Önce bakın bir kere bastığım zaman bu hizaya kadar açıyor. Basmaya devam edersem bayağı arkaya kadar açıyor. Yani tam bir kabriyole otomobil. Bu modda bence bu otomobili kullanmak çok ama çok keyifli. Kumaş tavan böyle geriye doğru katlanıyor. Ama şu anda hava biraz soğuk. O yüzden biz kapayalım diye düşünüyorum.
Bu tarz tavanlara soft top deniyor arkadaşlar. Sert bir tavan değil, soft top bir tavan olarak göze çarpıyor. Benim otomobil iç mekanı ilgili size anlatmak istediklerim bunlar. Baktığımızda iki kişi için son derece uygun, çok ciddi zengin bir donanım seviyesiyle geliyor. Otomobilde yok yok açıkçası. Yani otomobilde ciddi anlamda donanım anlamında zengin bir otomobil. Mesela koltuk ısıtma bile var bu otomobilde. Hem sol hem sağ için. Onun dışında hani hem zengin bir donanım hem farklı güzel bir kabin, değişik bir kabin, iyi bir müzik sistemi. Açıkçası hani şehirli bir otomobilin kompakt boyutlar, manevra yeteneği, bastım bayağı yürüyor. Birazdan yolda onu değerlendireceğiz. Yani bir şehir otomobilinde olması gereken aslında her şey sanki optimum bir şekilde Fiat 500e'de yer alıyor arkadaşlar. Şimdi bence yola çıkmanın vakti geldi. Bakalım Fiat 500e Cabrio'muz yolda neler yapacak. Haydi yola çıkıyoruz. Arkadaşlar Fiat 500e'nin içinden tekrar merhabalar. Arkadaşlar Fiat 500e'nin 42 kWh kapasiteli lityum iyon bataryalarıyla WLTP normlarına göre ortalama 320 kilometreye kadar bir menzil söz konusu. Aynı zamanda bu otomobil 85 kW hızlı şarj özelliğini de sunuyor. İki tip kablo ile geliyor. Bir tanesi Mod 2, bir tanesi Mod 3. Özellikle evinizde normal prizden şarj edebileceğiniz bir kablonun da size sunuluyor olması bence burada güzel bir özellik. Çünkü zaten burada 320 kilometreye varan bir menzil söz konusu. Tamam, gerçek hayatta bu menzil zaten biraz ütopik kaçsa bile burada hani 200-250 kilometreyi bence bulmak olası. Tabi burada menzilinizi nasıl arttıracaksınız? Şu anda ben normal modda, normal elektrik modunda bu otomobili kullanıyorum. Ama eğer örneğin bataryanız bitiyor, biraz daha menzile ihtiyacınız var vesaire, yolda kalacaksınız ya da hani zaten bu otomobili yolda kalacağınız kadar kullanmayacaksınız ama hani bir şekilde ona dikkat edebileceksiniz. Çünkü bu bir şehir otomobili. Fiat 500e bir şehir elektriklisi aslında. Hemen burada bir E-mod butonumuz var. Şu anda normal moddaydım. Otomobili range'e aldım. Range'e aldığımda ayağımı her gazdan çektiğimde otomobil böyle fren yapıyor ve rejenerasyonu çok daha aktif kullanarak bataryalarımı dolduruyor ve menzilimi arttırmaya devam ediyor. Hemen onun altında bir de işte Sherpa diye bir mod var. Serpa, Sherpa, onu tam bilemedim nasıl söylendiğini. Bu modu aldığımızda da mesela klimayı kapatıyor. Gereksiz şeyleri vesaireyi kapatıyor. Böylece çok daha fazla menzil size en azından menzilinizi arttırmanıza olanak sağlıyor. Ama ben normalde 3 gündür normal modda kullanıyorum. Bu modu çok daha sevdim. Çünkü ben hani ayağımı gazdan çektiğimdeki o yapılan fren beni açıkçası biraz rahatsız ediyor diğer modlardaki. Şarj kısmına geri dönecek olursak mesela arkadaşlar 50 kilometrelik bir menzil için 5 dakikalık hızlı şarjda dolabiliyor. Yani 5 dakika otomobili hızlı şarj ederseniz 50 kilometrelik bir menzil kazanabiliyorsunuz. 35 dakikada %80 yapabiliyorsunuz eğer hızlı şarj kullanıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında 500'e 0-109 saniyede yapıyor. Onun dışında 0-50'yi de 3.1 saniyede yapabiliyor. Bunlar açıkçası bu otomobilin zaten küçük bir otomobil, dinamik bir otomobil.
Hani sürüş hakkında da bence size yeterli bilgiyi vereceğini düşünüyorum. Çünkü otomobil gayet atak, çevik, düşündüğünüzden çok daha hızlı. Onu söylemek istiyorum. Çünkü tabii ki burada bir elektrikli motor kullandığımız için aynı bir Porsche Taycan gibi ya da bir BMW i4 gibi daha spor elektrikliler gibi aynı şekilde Fiat 500e'de de hiçbir şekilde gaza bastığınız andan itibaren gücü alıyorsunuz. Bu gücü anında kesintisiz bir şekilde tekerleklere iletiliyor ve böylece şimdi göstereceğim size mesela. Örneğin şu anda 60'ta gidiyorum. Hop mesela gaza bastım. Power'ı aldı ve gördüğünüz gibi hop bir anda 80-90-100 oldum. Yani baktığınızda otomobil son derece dinamik, çevik, atak, hızlı bir sürüşte vaat ediyor. Onu da söylemek istiyorum. Tabii ki ne kadar gaza basarsanız elektriğiniz, daha doğrusu bataryanız o kadar çabuk boşalacaktır. Direksiyon geri bildirimlerinin de bu otomobilin ben iyi olduğunu düşünüyorum. Gayet beğendim. Özellikle otomobilin küçük yapısıyla beraber zaten son derece çevik, böyle dinamik, hani sanki böyle bir hot hatch kullanıyormuş, böyle küçük bir hot hatch kullanıyormuş falan gibi de hissediyorsunuz bu otomobili kullanırken. Hani direksiyon geri bildirimleri güzel, direksiyon hissi rahat, keyifli. Hani otomobil çok akıcı ve güzel bir şekilde ilerliyor. Yalıtım konusunda peki nerede bu otomobil? Tabii burada bir kabrio soft top tabanımız olduğu için dışarının sesi tabii ki bir miktar içeriye geliyor. Ama ben kesinlikle bunun rahatsız edici olduğunu düşünmüyorum. Ben bu otomobili satın alacak olsam mesela kabriyosunu tercih etmek isterdim. Neden? Çünkü hani ılık havalarda, yazın akşamları bu otomobili böyle kabriyo şekilde kullanmak bence son derece keyifli. Ses konusu dediğim gibi hani bir miktar oradan ses geliyor. Onun dışında motordan zaten vesaire ses yok. Sadece o elektrik motorunun böyle bir böyle çok ince bir sesi var ama o duyulmuyor bile. Onun dışında performans de var mı? Performansı kralı var, öyle söyleyeyim. 150 km bölü saat maksimumuza çıkabiliyor. Bu arada daha çıkar da devir kesici var. Hani 150 kilometrede artık geçemiyorsunuz. 150 kilometre geçmenize bu otomobil izin vermiyor ki bu da şehir kullanımında, otoyol kullanımında, şehir içinde mesela İstanbul'dan örnek veriyorum. Tuzla'dan Beylikdüzü'ne kadar istediğiniz yerden, istediğiniz yoldan son derece rahat bir şekilde bu otomobille keyifli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Çok keyifli bir sürüşü var. Açıkçası hani beklediğimden çok daha keyifli bir sürüş burada bizi karşıladı. Beni en azından mutlu etti. 17 inç lastikler olmasına rağmen biliyorsunuz tabii burada kısa bir aks mesafesi var. 17 inç lastikler vesaire derken ben sanıyordum ki bu otomobil mesela daha sert olabilir diye düşünüyordum böyle bozuk zeminlerde. Langur lungur acaba olur mu diyordum ama açıkçası langur lungur da olmuyor pek. Bozuk zeminlerde bile bence bu otomobil 500'e hani başarıyla bu işin altından kalkabiliyor diye düşünüyorum. Tabii ki bir kısa şasili otomobile göre hani bunu tabii ki böyle büyük bir sedanla vesaireyle lüks, konforlu bir sedan şeyle karşılaştırmak pek doğru değil. Burada hani bu otomobil sınıfındaki diğer modellerle, rakipleriyle vesaire düşünüyorsam aslında açıkçası pek rakibi de yok bu otomobilin. Çünkü bu kadar ikonik tarzlı böyle ikon bir otomobil A segmentte yer alıyor. A segment modeller var ama tabii ki bu otomobil genel hissiyatıyla, genel ambiyansıyla, genel hissiyle bence kesinlikle çok daha farklı diğer A segmentteki modellerden. Evet, onlardan daha mı pahalı? Evet, daha pahalı. Ama bu otomobil İkon bir otomobil. Bu otomobil daha tarz, farklı bir otomobil. En azından benim söylediğim düşüncem bu şekilde. Benim 500e ile ilgili anlatmak istediklerim arkadaşlar bunlar. Çok keyifli bir otomobil oldu. Çok da güzel, keyifli bir de video olduğunu düşünüyorum. Böyle yenilikçi otomobilleri seviyorum. Farklı tasarımlı, sıradanlıktan uzak bir otomobil. Sıradanlıktan uzak otomobilleri kesinlikle beğeniyorum. Ama keşke fiyatında 9.000 TL'lerde değil de böyle 500-600 bin TL'ler seviyesinde olsaydı diye de böyle hayıflanmıyor değilim arkadaşlar. Benim 500 ile ilgili size anlatmak istediklerim bunlar. Gerçekten mükemmel bir şehir otomobili. Ama sorunun şurada, keşke bir fiyat bir miktar daha, fiyat biraz daha keşke düşük olabilseymiş ama belki önümüzdeki dönemde elektrikli otomobillere daha ciddi teşvikler verilir ve böylece otomobillerin fiyatlarında bir miktar daha düşme olur diye vaat ediyorum. Ben birazcık üstümü şöyle açıyorum ve şöyle açalım. Tam kabriyo yapalım arabamızı. Gözüküyor mu arkadaşlar? Herhalde gözüküyordur ya şöyle hafiften. Neyse, ben kabriyoyu açtım. Yola devam ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.